إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
Ya eyyühellezîne âmenü zkurullâhe zikran kesîrâ ve sebbihuhu bukreten ve asîlâ ve kebbirullâhe tekbîrâ.
Allah.
Acaba böyle mi anlıyoruz? Mekke deyince Suudların elinde bir şehir mi anlıyoruz? Yoksa benim peygamberimin şehri, benim peygamberimin Kudüs'ü, benim peygamberimin Mekke'si, benim peygamberimin Medine'si diye mi anlıyoruz? Kendi kendimize sorgu suale çekmemiz zamanı geldi ve geçiyor. En azından kendi çoluk çocuğumuzu Mekke aşığı, Medine aşığı, Kudüs aşığı, Mescid-i Aksa aşığı olarak, ümmet aşığı olarak yetiştirmemiz gerekiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? Ümmeti, ümmeti dedi. Benim ümmetim. Onun ümmeti nerede? Çin'de de onun ümmeti var. Amerika'da da onun ümmeti var. Avrupa'da da onun ümmeti var. İslam topraklarında da onun ümmeti var. O kucağını açtı herkese. Bize de örnek olmalı. Biz de herkese kucağımızı açmalıyız. Hazreti Mevlana
Günden beri her zaman olduğu gibi Hacı Zehra Yazaroğlu camimizde gene muazzam kalabalıkla maske ve mesafe kurallarına uyarak harikulade bir sabah ve bayram namazı kılındı. Okunan dualar eşliğinde de cemaat son derece mutlu ve memnun bir şekilde camimizden ayrıldı. Sevgili hocam, gelecek olan nesillerimize bahşetmek üzere neler söyleyeceksiniz efendim?
Tabii önce hepinizin bayramınızı kutluyorum. Bütün Sakarya'nın, özellikle kendi halkımızın bayramını kutluyorum.
Allah razı olsun.
Ümmeti Muhammed'e Allah Celle Celaluhu hayırlara vesile eylesin bu tip bayramları. Ramazan-ı Şerif'te kazandığımız o kazanımları, namazımızı, teravihimizi, nafile ibadetlerimizi Ramazan-ı Şerif'ten sonra da bütün hayatımız boyunca özellikle namazı eda edebilmeyi, ihmal etmemeyi, ezanı duyduğumuz zaman haydi felaha diye çağrı işittiğimiz zaman namaza gidebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Bu bizim için en büyük kazanım bu olur bizim için. Çünkü Allah imandan sonra namazı her zaman zikrediyor, zekatı beraber zikrediyor. Ümmeti Muhammed'in eksikliği bu. Namazdan maalesef gençler olarak biraz uzağız. Gençler geliyor sağ olsunlar, müftülüğümüze geliyorlar, onlarla sohbet ediyoruz. Bu açığı, yani bu şeyimizi görüyoruz, noksanlığımızı görüyoruz. Namazı en büyük nasihat, çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ahirete irtihal ederken size iki şeyi tavsiye ediyorum dedi. Son nefesi artık bunu söyledi ve vefat etti. Birincisi dedi, namazı asla ihmal etmeyin.
İkincisi de işçilerinizin emeğini korumadan onlara karşılığını verin dedi. Bize iki vasiyeti var Peygamber Efendimizin. O sebepten dolayı namazımız bizim başımızın tacı olmalı. Ömür boyunca وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ diyor Allah Celle Celaluhu. Ömür boyunca size ölüm gelinceye kadar kulluk yapın. O kulluk içerisinde yaşayıp, o kulluk içerisinde ahirete irtihal edip cennete, cemalullah'a kavuşabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Teşekkür ediyorum.
Hicap
Bayramımız mübarek olsun inşallah. İnşallah kucaklaşacağımız bayramlar Rabbim nasip eder inşallah.
Cümle günah affola, bayram o bayram ola, bayram o bayram ola. Tevhide de zevk ile, Hakk'ı seve şevk ile, Hakk'ı seve şevk ile. Tasdik inerse dile, bayram o bayram.